Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili dokuzuncu sınıflar ve tabii ki de T Y T tayfa. Ne yapıyoruz bu video ile birlikte artık sizlerle beraber kümelere başlangıç yapıyoruz. Kümelerin ilk videosu bunun daha iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz e, bakalım nereye kadar gidecek. E, bitirene kadar devamını çekeceğiz. Kümeler önemli bir konu. E, T Y T'de de sürekli karşımıza geliyor problemler olarak. Dolayısıyla e, dokuzuncu sınıfta hele ki en önemli konulardan. Bu yüzden hiç vakit kaybetmiyoruz ve ne yapıyoruz? Başlıyoruz efendim ilk olarak. Tabii ki de ne veriyoruz? Tanımını veriyoruz. Aslında kümenin tanımı yazdık ama küme matematikte tanımsız olan kavramlardan biridir. Ee, sadece şöyle tanımlıyoruz. Ee, hatta tanımın bile garipliğini anlayacaksınız. İyi tanımlanmış birbirinden farklı nesneler topluluğuna biz küme diyoruz. Yani hani aslında küme deyince aklına az çok bir şey geliyordur. Ne bileyim e, futbol ligi mesela, futbol izleyenler için lig bir kümedir. Hani kümede kalma mücadelesi falan <laughs> diyorlar ya. Onun gibi düşünebilirsin. Bir topluluk aslında kabaca bu şekilde söyleyebiliriz. Çok önemli notlarım var, hemen belirtiyorum. Kümeyi oluşturan nesnelerin herkes tarafından bakın aynı anlaşılması gerekiyor. Yani sen farklı ben farklı anlarsam orada ne olur? Bozuşuruz, külahları değişiriz. Yani küme belirtmiş olmayız. Dolayısıyla net olacaksınız, tamam, aynı mantıkta olduğu gibi. Bir kümeyi oluşturan nesnelerin her birine ne deriz? Eleman deriz. Yani eleman gel bakalım bu kümeye gir bakalım diyorsunuz ya. Ee, bizim takıma gel diyorsun ya mesela maç yaparken. Eleman gel bakalım sen bizim takıma gel. İşte o eleman buradaki kümenin e, bir nesnesi. Yani içerisindeki bir varlık, tamam. Kümeleri büyük harflerle gösteriyoruz efendim. Küçükle göstermek yok. Büyük büyük göstereceğiz. Tamam, elimizi korkak alıştırmayacağız. Hemen bakalım. Şimdi eleman dedik, eleman dedik. Peki nasıl göstereceğiz bu elemanı? Mesela bir A nesnesi, A kümesinin elemanı, büyük A'nın elemanı. E, araya bir euro işareti <laughs> koyuyorsunuz. E, elemanı değilse de o euro'nun üstünü çiziyorsun, tamam mı? Ben euro sevmem diyorsun. Euro git diyorsun ve bu şekilde <laughs> gösteriyoruz. Elemanıdır, elemanı değildir şeklinde sembollerin isimlerini de söylemiş olalım ve geçelim. Şimdi gelelim kümelerin gösterilmesine. Kümeler üç farklı yöntemle gösterilir. Venn şemasından başlayayım. En kolayı o, en e, ilkokulvari gösterim budur. Yani bir kümenin ismini yazıyorsun, yuvarlak bir şema açıyorsun. Bu kapalı bir şema olacak. Daire olur, elips olur, hiç fark etmez. İçinde, içine de elemanları yazıyorsun. bir, iki, üç. Buradaki kritik nokta, her elemanın başına bir nokta koyacaksın ki ben onun eleman olduğunu anlayacağım. Yani karışıklık olmaması için. Bu Venn şeması. Bu basit olay. Ortak özellik yöntemi biraz daha lisevari diyebiliriz. Hani daha sert olan kısım. Neden? Çünkü burada e, kümeyi oluşturan elemanların ortak özelliğini söylüyoruz. Mesela A kümesi nasıl bir kümeymiş? X öyle ki, şu e, düz çizgi öyle ki demek. Yani öyle bir sayıdan bahsedeceğim ki şimdi sana anlamında size hazırlıyoruz. Ön hazırlık yaptık. X öyle ki efendim, X beşten küçük doğal sayılar. Mesela ben şimdi e, bunu görünce bu kümeyi hemen oluşturabilirim. Anladım çünkü mevzuyu. Neymiş? beşten küçük doğal sayılar. E biliyoruz canım, beşten küçük dört, üç, iki, bir, sıfır var mı? Var tabii ki de. sıfır olmadan doğal sayı bitmez. Tamam. Dolayısıyla bak bunu bu şekilde gösterdim. Aa, ne yaptım aslında ben size şimdi? Liste yöntemiyle gösterdim. Yani ortak özellikle verilen kümeyi hem anladım dört, üç, iki, bir, sıfır hem de bunu liste yöntemiyle de göstermiş oldum. İşte liste yöntemi de budur. Mesela P R T K L, yani partikülün e, sessiz harflerini bu şekilde liste yöntemiyle ifade edebiliriz. Hemen geçtim. Ne diyor burada? Bir küme içine bir eleman sadece bir defa yazılır. Çünkü matematikte israfı sevmiyoruz. Kümelerin eleman sayısı nasıl gösterilir? E, şu şekilde mesela A kümesinin elemanı olsun. S A yani S A şeklinde gösteriyoruz, ifade ediyoruz. E, bunu bazen M A diye de gösterimini görebilirsiniz bazı kitaplarda. Bu da Melih Akgündüz'ün kısaltılmasıdır deyip yani <laughs> devam ediyoruz. Aklınızda kalır. Boş kümeye geçtik efendim. Boş küme nedir? Anlat bize. Bir kere tanımı çok basit, elemanı olmayan kümeye boş küme deriz. Gösterimler, semboller çok önemli. Artık zaten mantıktan anlamışsınızdır sembol olaylarına yavaş yavaş giriş yaptınız. Aslında matematikçeyi öğreniyorsunuz. Matematik dilini yavaş yavaş öğreniyorsunuz. Ya bu şekilde gösteriyoruz ya da sadece bir yuvarlağın üstünü çizip gösteriyoruz. Bu semboller bizim için önemli. Örneğe bakalım. Şimdi x öyle ki x doğal sayı ve sıfırdan küçük demiş. Bu kabak gibi bir boş kümedir. Nasıl göstereceğiz? A eşittir diyeceğiz. Aha da bu. Ya da A eşittir diyeceğiz. Şöyle içinde hiçbir şey yapmadığımız küme sembolünü atacağız, oraya bırakacağız. Tamam. Bunlar boş kümedir. Örneklere bakalım. Mesela gün sayısı otuz beş olan aylar nedir? Boş kümedir. C'ye bakalım. yedi ile on bir arasındaki asal sayılar. yedi ile on bir arasında kimler var? sekiz, dokuz, on var. Bunların hiçbiri asal sayı değildir. Dolayısıyla bu da bir boş kümedir. Yani elemanı yok. Burada asal sayı yok. yediden sonra zaten on bir geliyor. Ama şu ifade var ya, bunu yani ünlemlere sar, bulutlara sar, dolaplarının her yerine yapıştır. Bu bir boş küme değildir. Bu bir elemanlı kümedir. <laughs> Tamam, bir elemanlı kümedir. Neden? Çünkü bak e, mesela B kümesinin içerisine şimdi küme sembolünü açtın. Şu an boş küme. Ama sen bunun içerisine gidiyorsun, bir sembol atıyorsun. O sembol bir eleman olmuş oluyor. Dolayısıyla o artık bir elemanlı kümeye dönmüş oluyor. Buna boş küme diyemeyiz. Tamam. Hadi gel sana bir de alt küme anlatayım. Bugün bütün tanımları pat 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 vereceğim sana, haberin olsun. Kendini hazırla. A kümesinin her elemanını B kümesinin de elemanı oluyorsa, yani A kümesinin her elemanı B'nin de elemanı oluyorsa A kümesine B'nin alt kümesi deriz. Yani B'den doğmuş bir küme deriz. Ve nasıl gösterir? Şöyle C harfiyle biraz uzatıyoruz ama A alt kümesi B deriz. Veya tam tersi B kapsar A kümesini deriz. Yani bu sembolün de karşılığı neymiş? Kapsarmış. Tamam, şurada kapsar diye yazalım. Ters C harfi, tamam. Mesela bir iki üç kümesinin alt kümelerini yazalım. Hadi başlayalım. Şimdi Ee, bir tane şöyle boş kümeyle başlayalım. Boş küme bu arada her kümenin alt kümesidir. Şurada notumuz da var. Hemen söylüyorum. Hatta her küme kendisinin de alt kümesi. Onu da hemen yazalım. Yani kümenin kendisini direkt yazıyorum. bir, iki, üç kümesini de yazdım. Şimdi boş kümeyi yazdım. Kendisini yazdım. Şimdi bu kümeden doğacak alt kümeleri yazıyorum. Bir elemanlı, yani e, mesela anne doğurdu gibi düşünün. Anne e, çocuğunu doğurdu, bir çocuk doğurdu <laughs> gibi düşün mesela. İşte üç tane eleman var. Bunların teklilerini yazacağız. Kim var? bir var. Kim var? iki var. Kim var? Tabii ki de üç var. Küme parantezlerime lütfen laf etmeyiniz. Gayet bence hoş oluyor demek isterdim ama maalesef. E, lise hayatı boyunca pek kendisiyle e, nasıl diyelim, iyi ilişkiler kuramadık. <laughs> Anlaşamadık yani. Yapamıyoruz. O yüzden idare edeceğiz. bir, iki. iki elemanlılara geçtim. iki, üç. Bir de ne var? bir ve üç var. Bunu da bitirdik. E başka var mı? Başka bakıyorum. bir elemanları yazdım. iki elemanları yazdım. üç elemanlı zaten kendisi. Bir de sıfır elemanlı, o da boş küme. Gördüğün gibi hepsini yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane alt küme doğdu bize. Peki bu sekizi nasıl bileceğiz hocam? Mesela hepsini yazdık mı yazmadık mı nereden anlayacağız? İşte orada da n elemanlı kümenin alt küme sayısını iki üzeri n ile bulacağız. Mesela benim elemanım kaç tane? üç taneydi. Dolayısıyla iki üzeri üç hemen bir kontrol edeyim. Normalde sekiz tane alt küme bulmam gerekiyor. Gerçekten de az önce gördüğünüz üzere şahitsiniz. sekiz tane alt küme buldum. Geçtik öz alt kümeye. Öz alt küme aslında alt kümenin bir benzeri diyebiliriz ama neyi saymıyoruz burada? Ee, bir kümenin varsa kendisinden başka. Yani kendisini saymıyoruz. Onun dışındaki diğer herkese öz alt küme diyoruz. Bunu da iki üzeri n biliyorsun alt küme sayısı. Ondan bir çıkartarak bulacağız öz altın sayısını. Tamam. Evet, hadi gelin örnek yapalım. Alt küme sayısı ile öz alt küme sayısının toplamı altmış üç olan kümenin eleman sayısı sorulmuş. Şimdi bu kümenin elemanı kaç olsun ya? Bir baştan kendimize bir değer verelim. N olsun mu? Bence de olsun. Şimdi bana alt küme sayısını söyleyebilirsiniz hemen ya da bir önceki sayfadan kopya da çekebilirsiniz. Neydi? iki üzeri n'di. Artı diyorum, şimdi öz alt kümeyi isteyeceğim. O zaten yukarıda yazıyor canım. Hemen bir bakış attınız. iki üzeri n eksi bir dediniz ve bu arkadaşların toplamı altmış üçmüş. Şimdi ne yapacağız? Denklem çözeceğiz. Eksi biri karşıya atalım. Ne olsun orası? Artı bir geçti. altmış dört oldu. Burada da iki tane iki üzeri n var. iki çarpı iki üzeri n diyebilirim. Her iki tarafı ikiye böldürttürdüm ve ne kaldı? iki üzeri n'imiz eşittir otuz iki kaldı. Ve ikinin kaçıncı kuvveti otuz ikidir dediğimde ne diyorsun sen bana? Tabii ki de beşinci kuvveti. Tamam. Dolayısıyla n'i beş bulduk. Yani kümenin eleman sayısı beşmiş dedim ve geçtim.
Kendisi hariç yüz yirmi yedi tane alt kümesi olan bir kümenin eleman sayısı kaçtır? Ya bu ne demek kendisi hariç dediğinde hemen ne anlayacaksın? Sana ne anlatmaya çalışmışız? Öz alt kümeyi anlatmaya çalışmışız ve yüz yirmi yedi taneymiş. Kümenin elemanı yine n olsun mu? Olsun. Kendisi hariç yüz yirmi yedi tane varsa yani iki üzeri n eksi bir öz alt kümemiz eşitmiş yüz yirmi yediye. Sen şimdi hemen dedin ki hocam bu eksi bir buradan salla sağ tarafa artı geçsin. Orası yüz yirmi sekiz olsun hocam. iki üzeri n de yüz yirmi sekiz ise biz buradan n'i biliriz, buluruz. Çünkü biz sekizinci sınıfta bunların hepsini ezberledik. iki üzeri yedi yüz yirmi sekizdir. Tamam. Bunları ezberlemediyseniz mutlaka ezberleyin. Tamam. Bu sene zaten üslü sayılar yine olacak. Başınıza bela olur bak. <laughs> Haberiniz olsun. Devam ediyorum. Biraz daha soru çözüyoruz. Kümesinin kaç tane alt kümesi vardır? Şimdi bu da yine aşırı manyak tuzak sorulardan biridir. Çünkü şimdi e, yoldan çevirdiğimiz bir abiye sorsak bunun kaç elemanı var desek bir der, iki der, üç der, dört der, beş der, altı der, yedi der. Ama sen bir dokuzuncu sınıf partikül matematik öğrencisi olarak yedi demeyeceksin. Çünkü neden? Burada bir eleman var, tamam. Ama burada da bir eleman var. Bak o B C küme parantezi içerisinde yazıldıysa kimse bizi kandırmaya çalışmasın. Cevabımız sert olur. O bir tane elemandır, tamam mı? Burada bir tane eleman var. Küme paranteziyle ayırdıysa o benim için birdir. Burası bir tanedir. Burası zaten bir tane. Onu niye yapmış, yaptıysak yani. O anlaşılıyor. Dolayısıyla kaç tane eleman buldum? dört tane eleman buldum. dört tane elemanın da alt küme sayısı iki üzeri dörtten on altı tanedir. Tamam. Yani bunları şey gibi düşünün. Ne bileyim, e, burası bir yazıyor, burada iki yazıyor, burada üç yazıyor, burada dört yazıyor gibi düşünün. Tamam. Bizim için mevzu bu şekilde olacak. Bunu da göstermek için verdik bu örneği ve geçtik. A kümesi A B C D E kümesinin elemanlarının kaç tanesinde A elemanı bulunur? Evet, geldik fasulyenin zart dediği yere. Fasulye niye zart desin ya? Zurnanın zart dediği yere geldik. Fasulyenin <laughs> faydalarına geldik. Hepsi bulamaç yaptım, söyledim hepsini. Şimdi esas sorulara geldik yani çirkinleşiyoruz ona göre. Gardınızı alın. A elemanı bulunur demiş. Kaç tanesinde A bulunur? Şimdi normalde e, A bulunuru ben A elemanı bulunmaz diye başlayacağım. Hatta direkt B şıkkının da cevabını söylemiş olacağız. Ben bu A elemanını çizeceğim. Şimdi çizdiğimde elimde kaç tane eleman kaldı? dört tane. A elemanı bulunmazı yapıyorum bakın. Önce B şıkkını yapacağım. Şimdi dört tane elemandan oluşturacağınız bütün alt kümelerde o dört tane elemandan doğacak patır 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 doğacak elemanlar, alt kümeler. Bunların hiçbirinde A olur mu? Olmaz. Dolayısıyla ben aslında A'nın olmadığı elemanları bulmuş olurum. Dolayısıyla da iki üzeri dört eşittir. on altı tanesinde A olmaz. Tamam. Peki A'nın bulunduğunu nasıl bulacağım? Bunun için de şunu size göstermek istiyorum. Şöyle bir yöntem. Öncelikle tüm elemanların, tüm alt kümeleri bulun. Kaç tane eleman var burada? beş tane. O zaman iki üzeri beş eşittir otuz iki tane. Bu nedir? Tüm. Bu tümün on altı tanesinde A yoksa diğer kalan on altı tanesinde A vardır. Bu kadar. Tamam. on altı tanesinde yoksa kalanlarda A mecbur olacak. Çünkü orada A'nın olmadığı hepsini bulduk. Diğerlerinde de A kesin olacak diye çok da güzel bir çözüm yöntemidir. Aklınızda bulunsun. Kafanızda bir pencere gibi düşünebilirsiniz bunu. Hani soru çözerken şak bunu da söyleyebilin. Evet, gelelim bir başka sorumuza. Şimdi iyice çirkinleşmeye başlıyoruz. Değişik değişik sorularla sizi buluşturacağım. Şimdi A kümesi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Alt kümelerinin kaç tanesinde beş veya altı elemanları bulunur? Şimdi ve veya bağlaçları sıkıntılı, iyi düşünmek lazım. Dolayısıyla bunda da yine bir düşünelim. Öncelikle bana şunu söyleyin. Bu küme kaç elemanlı? altı elemanlı hocam. Evet, doğru bildiniz. Alt kümeleri kaç tane? iki üzeri altı eşittir altmış dört tane değil mi? Bu nedir? Tüm alt kümelerdir. Bak şimdi. Bu altmış dört tanesinde, yani altmış dört tane elemanı, e, alt kümeyi ben iki gruba ayırabilirim. Nasıl ayırırım? Bir tanesinde, yani bir grupta beş veya altı yoktur. E, doğal olarak, teknik olarak diğer grupta beş veya altı vardır. Tamam mı? Şimdi dolayısıyla ben ne yapacağım? Yok olanı hesaplayacağım. Nedir o yoklar? Şuraya bakıyorum. bir, iki, üç, dört. Ben bu grubu alırsam, yani şu beş ve altıyı düşünmeyip ilk dördü alırsam o dört taneden bana ne gelir? iki üzeri dört eşittir on altı tanesinde beş veya altı yoktur. Dolayısıyla geri kalan da vardır. beş veya altı vardır. Tamam mı? Bu yüzden işte ne yapıyorum? altmış dörtten on altıyı çıkartıyorum. kırk sekiz. Yani kırk sekiz tanesinde beş veya altı elemanı bulunur. Veya diyor bak, hani ucu açık beş bulunur veya altı bulunur ama diğer on altı tanesinde beş veya altı kesinlikle yoktur diyebiliriz. Tamam. Bu soru da bu şekildeydi. Evet, şimdi az önce veya demiştik. Şimdi ne diyoruz? bir ve iki diyoruz elemanlarından. Yalnız soruyu iyice çirkinleştirdik ve en çok dedik. Yani bir ve iki elemanlarından en çok biri bulunur. Şimdi en çok biri bulunur ne demek? Ee, şimdi elemanlarımız bir ve iki. bir bulunabilir, iki bulunabilir ya da hiç bulunmaz. Yani ikisinin de bulunmayası, bulunmayı e, konuşacağım şimdi. İkisinin de bulunmayanını da tercih edebiliriz. Yani hiçbiri yok. Çünkü en çok demiş. Yani en çok bir ve iki. bir olabilir, iki olabilir ya da hiç olmaz. Çünkü en çok demek alt tarafı boş bırakmak demektir. Alt limit yok yani, tamam. Dolayısıyla şimdi bir ve ikiyi iptal ediyorum. Kalan sahalar bizimdir dedim ve bu elemanlarla oluşturabileceğim alt kümeler kimlerdir? iki üzeri dört eşittir on altı. Bakın bunda bu on altı tane alt kümede hiç yoktur. Hiç bir yoktur, iki de yoktur. Tamam.
Ama bu alt kümeleri, yani on altı tane alt kümeyi alın, hepsinin yanına bir ekleyin. Az önce yaptığım gibi. İşte o on altı tanesinde de, yani ekstra yazdığım on altı tanesinde de sadece bir vardır. Şimdi bu hiç olmayan on altı alt kümeyi yine alıyorsunuz. Bu sefer de yanlarına iki, iki, iki ekliyorsunuz. Dolayısıyla bir on altı tanesinde de ne var? iki vardır. Ve bunları da toplarsanız kırk sekiz tane alt kümede en çok bir ve iki elemanı bulunur diyebiliriz. Ve bunu diyerek de dersimizi noktalayabiliriz. Bu videoluk, bu derslik benden bu kadar. Kümeleri başladık, artık devam ettireceğiz. Ee, bununla ilgili sorularınız varsa da lütfen yorumlarda belirtin. dokuzuncu sınıflar nasıl gidiyor? Onları bir yazsınlar bakalım. Mantık bitti. Kümeler yeni başlıyorsunuz. Okula kaynaşmışsınızdır artık. Hatta ufak ufak sınavlarınız bile belli olmaya başlamıştır. O acı gerçekle de yakında yüzleşeceksiniz netice olarak. Kaçış yok. E, T Y T tayfa da aramızdaysa onlar da yorumlarda kendilerini gösterebilirler. Hocam biz de buradayız diye. İsteklerini, sorularını varsa lütfen yazmaktan çekinmesinler. Dolayısıyla bu videoyu bitirdim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.